Mutlu Aile Günlükleri Part 4. Taşınma derdi. İyi seyirler. Piksel. Uy, uy, <laughs> Evet. Ay çok güzel oldu. Ben bir müzik dinleyeyim. Öf, kulaklığım nerede? Çocuklar, kulaklığımı görüyor musunuz? Aa, boynumdaymış. Her neyse. Takalım. Umarım çok çabuk Duru gelir. Bir aya filan. Teyzesinde de amma eğlendi ki. Her neyse. Dıks tıks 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 tıks. Ben kızları uyandırmaya gidiyorum. Tamam, seni bekliyorum. Üst kata nasıl çıkacak ki? Bu eve de hiç çalışılmıyor. Zaten kiralık ki. Yani bir günlük gelmemedik mi? Yani yaz tatili, yani kış tatili veya yaz tatili için buraya gelmedik mi? Allah'ım, kafam döndü. Durun ablanın yatağı. Pist, pist. Ay. Benim be. Benim. Korktun hemen. Hadi atlayalım. Aşağı inelim. Allah Allah. Nasıl olacak o iş? İzle de gör. Huu. Beni bekle. Ay. Başım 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 başım. Beni bekle. Aa! Aa! Of. <laughs> Benim gibi cansız değilsin ki, değilsin ki, değilsin ki. Kameram çok kötü. Öğren öğren peri. Allah! Piksel! Çok pikselli. Başım kırıldı, başım. Bana ne? Ovin, tovin, pevi, pevi. Ovi, tovi, pevi, pevi, öyle. Ovin, tovin, pevi. Çöpe. What, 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 what? Bana çöp mü dedin sen? Anne! Dur, şikayet etme. <laughs> Kesinlikle evden kovulacağım. Oo, tuvalet yıkılıyor. Baştan söylemesi tuvalet yıkılıyor.
Mecaz anlamda değil. Gerçekten yıkılıyor. Yıkılmalı yani. Bu duvar. <laughs> Özür dilerim. Bu olmadı. Yani bu duvar niye yeşil Allah aşkına? Bu ne biçim yıkılıyor burası? Yıkılacak, yıkılmalı anlamı bilmiyorum. Elimi yıkayabiliyor muyum? Bir dakika, sifonu çekeceğim, çalışıyor mu? Umarım biri yapmamıştır. Bakayım. Deliyim ben, deliyim ben, deliyim ben. Anne. Kız anne! Aşağılarda kıyamet koparken yukarıdaki işler nasıl gidiyordu acaba? Üst kattaki odada annenin odasında olan üç kız kardeş, <clears throat> iki kardeş kalmış. Aşağıda kıyamet koparken harıl harıl uyuyorlardı. Bir dakika. Allah bismillah, bismillah, Allah. Evet, artık uyanmışlardı ve alttaki kıyameti duyabilirlerdi. Bak Jüpiter'cim, bak canım Jüpiter'im. Bak o kadar taşınmışız, gelmişiz. Yani yorgunuz. İnsan hızıma çöp der mi? Seni kovmayacağım bak, merak etme. Seni seviyorum. Sen de benim yavrumsun bak. Benim canım yavrumsun. Sen benim kuzumsun kuzum. Anne! Şımartma onu bakayım sen. Şımartma. Kızım bir dur. Ay. İşte kuzum benim, canım benim. Buna bir daha çöp deme, yoksa bu bana bin tane yalan uydurur. Benden söylemesi. Hadi bakalım canım kuzum. Hadi bakalım, iyi eğlenceler. Kızlar! Uyanın siz de artık ya. Öğlenin kaçı oldu bilmiyoruz. Hadi bakalım. Ay inşallah melek. Ay melek. Ay melek. Ay Duru gelir. Bir ay var daha gelmesine. Biliyoruz. Üf. Ucuz atlattım Mars. Üf. Ucuz atlattım Mars. Bir türlü duramıyorum yerimde. Orienteering peri ağlar ve kaçar. Ne saçma. Bu ne kadar saçma ki. Kimin aklına yatar ki? Of, düştük Allah. Eyvahlar olsun. Ne yaptın kızı? Kızlar! Ay. Dördüncü partı yani beşinci partı bekleyin. Bye bye. Ori.